Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde görmüş olduğunuz clutch çantamı tamamlayacağız. Öncesinde size tabanını nasıl yapıldığını göstereceğim. Oldukça çok zarif bir model. Siz farklı ürünlerde de kullanabilirsiniz. Bunun için malzemelerimiz 3 mm parlak makrome ipi ve 3 mm tığ kullandım. Tabanını yaparak başlayacağız. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız ekleyeceğim tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Bu şekilde tığımı doladım ve bir zincir atarak başlıyorum. 52 zincir atarak başlayacağız. 3, 4, 5. Ben 52 zinciri atıp geliyorum.
52
52 zincir atarak geldim. Videomu mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Astar kısmını ve fermuar kısmını da paylaşmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onu da ayrı bir video olarak paylaşacağım. 52 zincir attım. Şimdi şu görmüş olduğunuz ilk boşluğu atlayarak bu şekilde sık iğneler yapacağım. Her bir boşluğa bir sık iğne yapacağım. Son boşluğa geldim. Buraya dönüşü sağlamak için 3 adet sık iğne yapacağım. Aynı boşluğa 3 kere batıyorum. 2, 3. Şimdi şuraya sık iğne yapmıştım. Bunun her sık iğnenin karşısına yine her bir boşluğa bir adet sık iğne yapacağım. Şu ipimi de böyle altından yürütmüş oluyorum. Sıranın sonuna geldim. Atlamış olduğum bir zincir vardı. O boşluğa dönüşü sağlamak için yine 3 adet sık iğne yapacağım. 3 tane sık iğne yaptım. Sıranın sonuna geldim. Bir önceki sırada 3 kere battığım noktanın ilkine tek batıyorum. İkincisine çift, son olarak üçüncüsüne tek batıyorum. Bu şekilde dönüşü sağlıyorum. Şimdi yine her bir boşluğa sık iğnelerin karşısına bir adet sık iğne yaparak
Sıranın sonuna geldim. Şu şekilde. Buna tek batacağım. Yanındakine çift batıyorum.
Yanındakine tek batacağım. Bunun yanındakine çift batacağım. Dönüşü sağlayabilmek için bu tarafta ne uyguluyorsak bu tarafta da aynısını yapacağız. Şimdi sık iğnelerimize devam edeceğiz.
Burada da yaptım aynı işlemi. Buraya bir sıra sık iğne gittim. Burada da yapıp şimdi sırayı kapatacağız. Artık modelimize başlayacağız. Bu şekilde kapattım. Modelimize 2 zincir atarak başlıyoruz. 1, 2. 2 zincir attıktan sonra şöyle bir adet ipimi tığıma doladım. Hemen yanındaki boşluğa bir kere batıyorum. İlkini örüyorum. 3 tanesi tığımda kalıyor. Bir kere doladım tığıma. 2 boşluk atlıyorum. 1, 2, 3. boşluğa tığımı batıyorum. Şu an tığımda 5 tane ilmek oldu. İlkini örüyorum ve hepsinden 5 tanesinin içinden çekiyorum. Bir zincir atıyorum. Daha sonra tığıma bir kere ipimi doluyorum. Hemen arkasında 2 adet gördüğünüz atlamış olduğum yerlere ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, ipimi doladım. Hemen yanındakine de ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde ipimi doladım tığıma. Az önce batmış olduğum noktaya bir kere batıyorum. İpimi çekiyorum. 3 adet var. İlkini örüyorum. Tığımda şu an 3 tane ilmek var. İpimi tığıma doladım. 2 boşluk atladım. Üçüncüye tığımı batıyorum. İlkini örüyorum. Şu şekilde 5 tane tığım da var. İçinden geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Tığımın arkasından ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. İpimi doladım. Arkasından ikili trabzan ikisini çekiyorum. Daha sonra ikisini tekrar alıyorum. İpimi doladım. Az önce batmış olduğum yere bir kere battım. İlkini ördüm. Tığımda 3 tane var. İpimi doladım. 2 tane boşluğu atlıyorum. Üçüncüsüne batıyorum.
İlkini örüyorum. Sadece ilkinin içinden geçiriyorum. Daha sonra 5 tanesinin içinden tığımı geçiriyorum. Bir zincir atıyorum. İpimi doluyorum. Arkasındakilere trabzan yapacağız. İkili. İkisini içinden çekiyorum. Bu şekilde tekrar ikili örüyorum. İpimi doladım. Arkasındakine ikili trabzan yaptım. İpimi doladım. Az önce batmış olduğum noktaya battım. İlkini ördüm. Tığımda 3 tane. 2 boşluk atladım. İlkini ördüm. Tığımda 5 tane. 5'in içinden geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Arkasından ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Daha sonra çantamda da bir sıra örüp çantamın kapanışlarını ve elde tutma yerini yapımını göstereceğim.
Başlama ve bitiş noktaları hep aynı yapacağız. O yüzden çantada göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz gibi başlama ve bitiş noktam şu şekilde çizgi şeklinde oluşmuş. Başlama noktam gittikçe bu tarafa doğru kayıyor her sırada. Güzel bir detay, benim hoşuma gidiyor.
Belki anlaşılmamıştır diye daha yakından göstereceğim. İki zincir çekiyoruz ya hep. Şu kapanışları bu ilk zincirin altından bu şekilde kaydırarak yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Her sırayı böyle kapatıyoruz. Bu sefer ipimi doluyorum. İlk sıradan sonra bu şekilde yapacağız. İpimi doladım tığıma. Şu yuvarlakların görmüş olduğunuz tomurcuk gibi onun içine batacağım. 3 tane var tığımda. İlkini örüyorum. Yine 3 tane var. İpi bir kere doladım. Şimdi diğer tomurcuğun şu yuvarlağın içine battım. İlkini ördüm. Tığımda 5 tane var. 5'ini birden çekiyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Şimdi şu atlamış olduklarım ikili trabzan yapacağım. İkili trabzan yaptıktan sonra bir kere doluyorum. Şu bir kere batıyorum zaten şu görmüş olduğunuz noktalara. Batıyorum. İlkini örüyorum. Tığımda 3 tane var. İpimi doladım. Hemen bir sonraki yuvarlağa batıyorum. İlkini örüyorum. Tığımda 5 tane var. 5 tanesini birlikte örüyorum bu şekilde. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi dolayarak arkadan ikili trabzan yapıyorum.
Biraz daha örelim arkadaşlar. Bu sıradan sonra çünkü artık modeli kapatacağım. İpimi doladım. İkili trabzan yaptıktan sonra ipimi doladım. Tomurcuğa battım. İlkini ördüm. 3 tane var tığımda. İpimi doladım. Hemen yanındakine batıyorum. İlkini örüyorum. 5 tane var tığımda. 5'ini birlikte örüyorum ve bir zincir çekiyorum. Daha sonra ipimi doluyorum. Arkasından ikili trabzan yapacağım. İpimi doladım. Tomurcuğa battım. İlkini ördüm. Tığımda 3 tane var. İpimi doladım. Hemen yanındakine battım. İlkini ördüm. Tığımda 5 tane var. 5'inin içinden ipimi geçiriyorum. Daha sonra ipimi doladım. Arkadan ikili trabzan yapacağım. Başladığınız sayıya göre eğer 2 tane olmazsa, yani bir tane olursa ilk sırada falan, en sonuncusuna bir tane boşluk atlarsınız ve bir boşluğa ikili trabzan yaparsınız iki kere. Bu şekilde çektim, kapattım. Bir zincir çektim, tığıma doladım. Arkadan ikili trabzanlarımı yapıyorum. Tığıma doladım. Hemen buradaki yuvarlığa battım. İlkini ördüm. Tığımda 3 tane var. İpimi doladım. Hemen yanındakine battım. İlkini ördüm. Tığımda 5 tane var. 5'inin içinden geçiriyorum. İpimi tığıma doladım. Şu yuvarlığa battım. İlkini ördüm. Tığımda 3 tane var. Bir kere doladım ipimi. Hemen yanındakine battım. Hepsini birlikte ördüm. Bir zincir attım. Arkadan ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi artık bağlama noktasına geliyoruz. Bir kere ipimi doladım. Bir kere ilkini ördüm, 3 tane var. İpimi doladım. Şimdi şurada bir tane şuraya batıyorum. İlkini ördüm. Daha sonra 5'in içinden ipimi geçiriyorum. Hepsini biriktiriyorum. Buraya da ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle biraz yaklaştırayım. Daha sonra şu görmüş olduğunuz ilk zincirin altından, şuradaki altından ipimi geçiriyorum. Bu şekilde ipimi kaydırıyorum. Ben artık bir sıra daha örmeyeceğim. Siz işte bu aşamada iki zincir çekip her sırada böyle devam ediyorsunuz. Şimdi bir tane zincir çekeceğim.
Sık iğne yapacağım.
Şimdi şuraya, şu yuvarlağa, tomurcuğa bir sık iğne, şu yanındakilere de birer tane sık iğne yapacağım. Yani 3 tane sık iğne yapmış oluyorum. Tomurcuğa ve 2 tane trabzan yapmıştım ya, onlara boşluklara batarak sık iğneler yapacağım.
2 adet
Her bir sık iğne yaptım. Artık ipim azaldı. İkinci sıramın sık iğnesini de bitirelim birlikte. Şuradan ilmek kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi sık iğnelerimizi iki sıra sık iğne gitmiştik. Tersten giderek kapatacağım artık. Bu tarafa gidiyorduk normalde. Şimdi bu tarafa gideceğim. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. İpimi, tığımı buradan geçirdim. İpimi buradan çekiyorum. İki ipimi birlikte örüyorum. Aynı şekilde geçirdim. İki ipimin içinden ipimi geçiriyorum. Buraya battım. İpimi aldım. İkisinin içinden geçiriyorum. Boşluğa battım. Tığımı aldım. İkisini bir örüyorum.
Hemen yanındaki boşluğa tığımı geçirdim. İlmek çıkardım. İkisini bir örüyorum. Bu şekilde tersten sık iğnelerimizde yaptıktan sonra elde tutma yerini yapacağız. Dediğim gibi astar ve fermuar kısmını başka bir videoda paylaşacağım. Böyle aynı sık iğne, sadece tersten. Şöyle bir görüntüsü var. Bu şekilde gayet hoş. Sonuna kadar geldim. Şöyle. Şimdi burada artık içeriye alacağım ilmeğimi. Bu şekilde. Kap kısmı için yaklaşık 2 metre ortasından ipimi doladım. Şimdi şöyle bir tane zincir çekeceğim. Daha sonra şu alttaki ipimi bir kere doluyorum tığıma ve üstteki ipimin ikisinin içinden geçiriyorum. Alttaki ipimi bir kere doluyorum ve üstteki ipimi ikisinin içinden geçiriyorum. Alttaki ipimi doluyorum. Üstteki ipimi ikisinden geçiriyorum. Alttaki ipimi tığıma doluyorum. Bu şekilde. İlk önce ikisini birbirine bağlıyoruz. Daha sonra böyle yan kısmından dikiyoruz. İsterseniz farklı aparatlarda kullanabilirsiniz burası için. Ya da böyle püskül falan da yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.